Güneşin haritamızdaki ev konumu, kişiliğimizi geliştiren deneyimlerin hangi hayat alanında ortaya çıktığını gösterir. Güneşin bulunduğu evin konularında daha güvenli hareket edip kendimizi ifade edebiliriz. Güneş horoskopta 5. evdeyken Aslan burcunda gibi hareket edebilir. Bu kişiler dışa dönük, popüler, yaratıcı, kendi isteklerine düşkün kişilerdir. Flört etmeyi, aşkı ve çocukları severler. Karşı cinsle olan ilişkilerinde çok başarılıdır ve birden çok ilişki yaşayabilir. Hobiler, eğlence, çocuklar, tüm yaratıcılık gerektiren faaliyetler 5. evde öne çıkar. Kendilerini dış dünyada ifade etmek ve dikkat çekmek isterler. Drama yetenekleri vardır ve sahne sanatlarında çok başarılı olabilirler. Takdir edilmek ve başkaları tarafından onaylanmak onlar için çok önemlidir. Çocuklarıyla gurur duyan bu kişilerin çocukları da yetenekli ve başarılı olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz